Havaların ısınmasıyla beraber tezgahlardaki ürün çeşitliliği arttı. Peki fiyatlar etiketlere nasıl yansıdı? Pazarda yaz meyvelerinden incir on beş lira, kavun yirmi lira, şeftali sekiz lira, armut yedi lira, çilek yirmi beş, üzüm on beş liradan satışa sunuluyor. Sebze fiyatları ise biber yirmi lira, brokoli yirmi beş lira, mantar otuz lira, domates on on beş lira, salatalık on iki lira olarak etiketlere yansıdı. Turşu yapmak isteyen vatandaşlar tezgahları gezmeyi ihmal etmedi. Turşuluk salatalığın fiyatı on beş yirmi beş arasında değişirken sarımsağın kilosu altmış liradan alıcı buluyor. Pazar esnafına ve vatandaşlara fiyatları sorduk.
Mazot pazarı çok etkiledi. Geçen hafta beş lira altı lira olan domates bugün yedi buçuk sekiz lira oldu. Aynen öyle. Nakliyeler pahalı. İlaçlar, gübreler hep pahalı. Hemen halci mazot pahalandı diye hemen iki lira bir lira zam koydu tepesine. Bu bize müşteriler almıyor. Bak pazarda kimse yok, boş.
Vallahi de- değişmedi yani, bir iki haftadır aynı diye yani yüksek sayılıyor bence de. Vallahi ortalama iyi yani gene. Yani eskiye göre daha pahalıydı. Şimdi biraz daha orta iyi.
Vallahi pazarda satışlar yavrum önkü gibi gene aynısı. Yani mısırlarımız mesela beş tane yirmi, dört tane yirmi böyle veriyoruz. Ekmeğimizin birisini yirmiye, birini yirmi beşe veriyoruz. Bir buçuk kilo olanı yirmi beşe veriyoruz. Ya satışlar ne yapsan durgun yavrum. Yani. Yani seni tanıyanlar daha çok gelip alıyor böyle yani. Yani bizim yetiştirmemiz de çok zorlaştı ürünlerimizi köyde. E gübre alamıyorsun, atamıyorsun. Gübre atsan bunun lezzeti olmuyor yavrum. Ondan sonra kendi kendi şeylerimizi, imkanlarımızla yani yapıyoruz.
Yani alım gücü olmayanlar için zor. Yani aynı aynı bir değişiklik yok. Hiçbir değişiklik yok. Biz karşılıyoruz ama karşılayamayanlar için üzülüyorum. Yani bizim hani fena değil, istediğimizi alabiliyoruz ama maddi durumu zor olanlar için, yani az olanlar için gerçekten geçim zor.